Haydi birlikte şarkıyı söyle, kış mı geliyor? Gün boyu oyun, şenliğe doyun, kalbimiz neşeyle dolsun. Karlar yağıyor, her yeri kaplıyor, büyü başlıyor. Çok heyecanlıyım, dışarı çıkalım hadi. Hadi hopla, hadi zıpla, tavşanlar gibi fırla. Sıra geldi mi kardan adama? Şimdi de birlikte kalemizi yapalım. Bitince kartopu oynayalım. Sonra da kayalım, frene basmayalım. Yarıştan sonra karda yatalım. Kaymaya doymadım, rekorları kıralım. En sonunda da karda uçalım. Hokeyi unutma, dikkat bakı kaçırma. Kardaki bu izler ne acaba? Bu orman kocaman, içinde çok sürpriz var. Oynayalım yıl sonuna kadar. Parti verelim, hep dans edelim ve dinlenelim. Noel ağacını da süsleyelim ve ışıklandıralım gel. Haydi toplanın hediyelere şimdi bakalım. Dostlarımızla, sevdiklerimizle açalım. Bu güzel günü de hep birlikte kutlayalım. Yeni yılınız kutlu olsun.
Bu yıl başında evimde yalnız oturuyorum. Çünkü partime sadece kendimi davet ettim. En iyi yere oturup oyuncaklarımla oynarım. En güzel tatlıyı ben yerim. Bu yılbaşı benim.
Yılbaşında yalnız olmak hiç güzel bir şey değil. Karnın doyar ama mutsuz olursan neye yarar? Ne en uzun ağaçlar ne de en parlak süslerle mutlu olabilirsin dostların yanında yoksa.
Arkadaşların yanında dans edip gülüyorsa, paylaşıp beraber olmak, bu en güzel yılbaşı.
Vuhu vuhu, yine yılbaşı geldi. Aileler çocukları korur ve kollar. Ama büyüyünce gelir zaman, kanatlanır uçar, yuvadan gider. Evden uçup gider kuş gibi.
Hayatın zorlu yolları seni götürse de, uzaklara gitsen de çok uzağa, geriye dönünce bildiğin yere, sıcak evin seni bekliyor. Bu çok özel bir gün, hep birlikte, aile ve dostlarla beraber. Gülüp eğlenelim, kutlayalım. Bitmesin bu güzel eğlence.
Bizim eğlencemiz hiç ama hiçbir zaman bitmez.
Eğik pozisyonda küçük yudumlarla su için.
Çocuklar her zaman soru soruyorlar. Benim de bir sorum var. Tavsiye ver lütfen. Bu hıçkırık nasıl gider bilmiyorum ki. Gece gündüz geçmek bilmiyor. Sürekli su içip durursam, çaydanlığın altında yatarsam, bu sevimsiz hıçkırık nasıl geçer?
Hıçkırık tutan kişiyi korkutun.
Ansızın gelip korkutursan Beni belki işe yarar. Her şeyi denedim. Artık bitsin bu çile. Çare bul lütfen. Ne yapayım bilemiyorum. Sürekli su içip durursam, çaydanlığın altında yatarsam, bu sevimsiz hıçkırık nasıl geçer?
Kar ve buz erir ve dağılır. Bak işte bahar geldi.
Zaten bizim için uygun biri değildi.
Yağmur damlaları düşer. Ne güzel çatılardan.
Hadi gidelim.
Nehirler akar ovada. Bölemez dostlukları. Arkadaşlığımız sonsuza dek sürecek.
Şimdi koşalım, zıplayalım ve hoplayalım.
Denizler suyla, gökyüzü havayla, bahçeler çiçekle, ormanlar ağaçla. Gökkuşağı yedi renk, rengarenk ve parlak. En iyi dostluklar birlikte kurulur. En iyi dostluklar birlikte kurulur.
Işığı söndür uyu, üstünü ört sıkıca. Kurt yatağın yanında, kapar seni bir anda. Beş ve dört, üç, iki, bir, kaldırır seni dansa. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Sus ve ışığı kapar, dans et sabaha kadar. Uyusun da büyüsün, kurt sabırsızlanıyor. Kuzular zıplamakta, dönüp durur yatakta. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Ninni sana uykucu, yataktan sakın düşme. Baş döndüren bir dans bu, uyumak mümkün değil. Yetişkinler yapamaz.
Hadi iyi uykular sana.
Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık.
Gözünü açık, gözünü açık tut sen.
Bir kedi yemek yiyince bir düşün neler yapar. Kendini temizlemek için tüylerini yalar.
Annem bizim hayvanlara öğretir temizliği. Burunlarını yıkarlarsa sağlıklı kalırlar.
Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Bazen çok hasta olursun ve bu seni çok üzer. Fakat odanı temiz tutmamanın sonucu bu.
Tüm çocuklar öğrenmeli nasıl temiz olunur. Böylece hem kendisi hem çevresi güzel olur.
Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla.
Tamamdır, gidebiliriz.
Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla. Dişini fırçala, elini yıka, güneş gibi ışıldasın sağlıkla.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.